Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var. Biliyorsunuz dün bir sürpriz görüşme gerçekleştirdi. Mesut Barzani ile Mazlum Kobani arasında bir görüşme gerçekleşti. Ve bu görüşme Kürtler tarafından son derece olumlu karşılandığını görüyoruz. Ve bugün Mazlum Kobani de bu görüşmeyle ilgili detayları paylaştı. Birazdan bütün detayları sizlere aktaracağım. Tabii ki bültene başlamadan önce sizden ricam hevalno, xêra dê bavê xwe, kurê xaltîka min. Hepinize teyzemin oğlu diyeyim de <laughs> teyzemin kızı, teyzemin oğlu. Hele bir beğenin arkadaşlar, bir beğenin. Yayını beğenmeyenler varsa yayını bir beğensinler. Abone olmayanlar varsa da kanalımıza abone olsunlar. Bu gelişmeleri hemen sizlere aktaralım. Biz de bültenimize başlayalım. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Başlayalım. Sevgili dostlar, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani, Mesut Barzani ile görüşmeyle ilgili açıklama yaptı. Açıklamada Suriye'deki değişim sürecini ele aldık ve birlikte Suriye'de Kürtlerin tutumları bir olması gerektiğini ve Şam ile diyaloğun Kürt halkının hakları barışçıl bir şekilde korunması gerektiği konusunda anlaştık ifadesi kullandı. Yani Mesut Barzani ile hemfikir olduklarını dile getiriyorlar. Mesut Barzani ile Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani 16 Ocak Erbil'de bir araya geldi. Kobani görüşme ile ilgili bugün kendi sosyal medya hesabı üzerinde açıklamada bulundu. Kürtçe'ye yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Mesut Barzani ile görüşmemizin büyük memnuniyet duydum. Suriye'deki değişim sürecini ele aldık ve birlikte Suriye'de Kürtlerin tutumları bir olması gerektiğini ve Şam ile diyaloğun Kürt halkın haklarının barışçıl bir şekilde korunması gerektiği konusunda anlaştık. Ayrıca Kürtlerin birliği ve bölgede istikrarın korunmasını hepimizin görevi olduğu vurgu yaptık. Birbirimize destek olacağız açıklamasında bulundu. Sonrasında ise Mesut Barzani'nin ofisinden de açıklama yapıldı. Yapılan açıklama şu şekil. Barzani Demokratik Suriye Güçleri Komutanı kabul etti başlıklıyla şöyle bir ifade yer verilmiş. Diyor ki toplantıda Suriye'deki mevcut durum ve son güvenlik ile siyasi gelişme ele alındı. Ayrıca şu anda Suriye'deki Kürt tarafların yeni gelişmelere ilgili nasıl bir tutum sergilemesi gerektiğini ve Kürt tarafları arasında ortak bir duruş sergileyerek nasıl bir tutum belirlenebileceği üzerine görüş alışverişinde bulundu. Toplantıda ayrıca Suriye'deki Kürt tarafların herhangi bir dış müdahale olmaksızın ve barışçıl yollarla kaderlerini belirlemeleri gerekir. Hakların teminatı altına almak amacıyla birleştirerek ortak bir duruş sergileyip yeni Suriye yönetimleriyle anlaşmalara ve mutabakatlara sağlaması gerektiğini vurguladı. Kürt tarafların barış ve istikrar unsuru olmaları, ayrıca Suriye'deki Kürt halkı ve diğer etnik gruplarla karşılaştığı trajediler bir daha yaşanmaması için çalışmaların gerektiğini ifade etti. Son derece önemli değil mi arkadaşlar? Kürtler birlik oluyor. Kürt bir olmaya başladı. Yani ben daha önce yayınımda bir hatırlarsan dile getirmiştim. İlk HTŞ Şam yönetimini ele aldığı zaman hatta bir hafta geçtikten sonra beni sıkı takip izleyenler bilirler. Ben işte Irak'ta bir federal devlet kuruldu. Ve bu federal devlet kurulduğu zaman Talabani ve Barzani'nin rolü çok büyük oldu. O konuda tecrübe sahibi oldukları söylemiştim. Bu konuda Barzani'den ve Talabani'den tecrübe alabilirler diye düşünmüştüm. Mam Celal biliyorsunuz hayatını kaybetti. Şu anda oğlu Bafıl Talabani partisinin görevini yürütüyor. Onun için Barzani ile Mazlum Kobani'nin bir araya gelmesi elbette Kürtler açısından son derece önemli bir gün olarak tarihe geçtiğini de görüyoruz. Kazanan Kürtler olsun arkadaşlar. Artık bizim kaybedecek bir yüzyılımız daha yok. Bak, kaybedecek bir yüzyılımız daha yok. Yıllardır Kürtlerin çekmediği eziyet kalmadı. Kürtlerin yaşamadığı savaş kalmadı. Artık Kürt'ün yüzü de gülsün, Kürt de mutlu olsun. Kürt'ün neden bir devleti olmasın? Evet, Kürt halkı neden bir devleti olmasın? Dünya genelinde 50 milyondan fazla nüfusa sahip olan bir halk maalesef hala bir devleti olmadığını görüyoruz. Elbette Kürtlerin de devleti olması gerektiğini de dile getirelim. Şimdi Demokratik Bölgeler Partisi sevgili dostlar, Mazlum Kobani ile Barzani, Mesut Barzani'nin bir arada olmaları, görüşmeleriyle ilgili önemli bir açıklamada bulundu. Onu da hemen sizlere paylaşalım. Demokratik Bölgeler Partisi Mesut Barzani ile Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani görüşmesi ilişkin Kürtler arasında gelişecek olan birlik sadece bir güç birliği değil, aynı zamanda geleceğin inşası anlamında da gelecektir açıklaması yaptı. Ve açıklamada şunu yer verilmiş. Diyor ki küresel güç dengeleri Orta Doğu şahsında tarihi değişim yaşandığı böylesi kritik bir süreçte Kürt halkın birliği sağlanması varlık ve hak mücadelesi açısından hayati bir öneme sahiptir. Tarih boyunca inkar politikaları kıskancına tutulmuş Kürt halkı bu süreçte bir kez daha kendi geleceklerini inşa edebilme ve kazanımları koruyabilme noktasında büyük bir sınav vermektedir. Orta Doğu'nun karmaşık ve hızlı değişen dengelerinin Kürt halkının daha güçlü, daha etkili ve daha birleşik bir duruş sergilenmeleri zorunlu kılmaktadır. Ulusal birliğin temelinde Kürt hareketlerinin ortak bir paydada birleşmesi, dışarıdan gelen tehditlere karşı ortak bir direniş hattı oluşturulması açısından tarihi önemdedir. Bu nedenle Kürt güçleri arasındaki iletişim ve gelişecek olan birlik ortak hedefler doğrultusunda bir strateji belirlemesine etkin bir koordinasyon sağlamasının önünü açacaktır. Bu bağlamda Demokratik Bölgeler Partisi olarak Kürt güçler arasında Kürdistan Bölgesi Yönetim Bölgesi'nde dün gerçekleşen temaslar Kürt halkın kazanımları korunması ve bölge halklarının özgür geleceği adına değerli buluyoruz. Parti olarak temennimiz ulusal birlik, demokratik çözüm temelinde Kürt temsilcileri birbirleriyle sürekli ve yapıcı bir iletişimde olmalarıdır dile getirmiş. Bu da son derece önemli. Yani Demokratik Bölgeler Partisi onlar da destek veriyor ve son olarak da şunu söylüyor. Diyor ki 100 yıldır statüsü mahkum edilen Kürt halkı ve halkların ortak yaşam iradesini bir kez daha alenen tekerrüt etmemesi adına böyle bir dönemde Kürt güçlerin bir arada hareket etmesi elzemendir. Bu hem Kürt birliği pekiştirecek hem de bölgede yaşayan halklara barış ve huzur içinde bir arada yaşama imkanı kapı aralayacaktır. Kürtler arasında gelişecek olan birlik sadece bir gün bir güç birliği değil, aynı zamanda bir ortak tarih, kültür ve geleceği inşası anlamına gelecektir. Kürtlerin birliği tesis etmek sadece siyasi değil, aynı zamanda kültürel ve toplumsal bir sorumluluktur ve Kürt güçler arasında ittifak temel adımdır açıklamasında bulunmuş. Ben çok önemli buldum arkadaşlar. Gerçekten dün çok sevinçliydim. Yani ilk defa eminim ki bütün Kürtler de dün geceleyin uyuduğu zaman huzurlu, mutlu uyumuşlardı. İlk defa rahat bir uyku çektim diyebilirim sevgili dostlar. Yani bütün dünya bize karşıyken biz Kürtler niye karşı karşıya gelelim? Biz Kürtler niye birlik olmayalım? Niye tek vücut olmayalım? Tek yumruk olmayalım? Kürtler eğer gerçek anlamda birlik olursa, birlikte hareket ederse dünyada hiçbir güç, hiçbir güç Kürtleri yok edemez arkadaşlar. Kürtleri yok sayamaz. Yüzyıllardır Kürtler dört parçaya bölünmüş ve bu dört parçada Kürtler yok sayılmaya başlanmıştı. Kürtlerin isimlerini bile, kültürlerini bile, şarkılarını bile silmeye çalıştılar ve Kürtleri ötekileştirerek ve Kürt değilsiniz diyerek yok saymaya çalıştılar. Ama bugün gelinen noktaya baktığımız zaman artık bütün dünya Kürtleri tanıyor ve bütün Kürt sorunu sadece Türkiye, Irak, İran, Suriye'nin mevzusu değil. Kürt sorunu bütün dünyanın sorunu olduğunu net bir şekilde görüyoruz. İlginç bir mesela Barzani ile Mazlum Kobani'nin bir araya gelmesiyle ilgili ilginç bir paylaşım daha var sevgili dostlar. Onu da hemen sizlere paylaşayım. AKP MYK üyesi Orhan Miroğlu diyor ki Mesut Barzani ile Demokratik Suriye Gücü Genel Komutanı Mazlum Kobani'nin görüşmesi hakkında içinde bulunduğumuz sürece katkı sunacağında hiç şüphem yok açıklaması yapmış.
Destek vermiş Miroğlu. Miroğlu destek vermiş arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Orhan Miroğlu destek vermiş. Diyor ki büyük katkı sunacaktır. Yani Mazlum Kobani'nin ve Barzani'nin bir araya gelmesi büyük katkı sunacağını dile getiriyor ve şöyle devam ediyor. Miroğlu, Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan ve DEM Parti heyetin PKK lideri Abdullah Öcalan'ın İmralı ziyaret etmesi ardından başlayan süreci işaret ederek Kürdistan Bölgesel Yönetimi de Suriye ve Türkiye'deki sürece doğal aktör ve belki de en önemli garantör olabileceğini belirtmiş. Miroğlu görüşmenin anına ait fotoğrafını sosyal medya hesabına paylaşarak şu ifadeleri vermiş. Kürtler arası birlik eskiden çok güçlü düşmanlara karşı daha güçlü olmak için savunulurdu. Şartlar çok değişti. Birlik içinde davranmak bugün artık hem Kürtler hem de Kürtlerin bir arada yaşadığı halklar için zorunlu, faydalı ve gereklidir diyor. 200 yıldır süren savaşlar herkesi yordu. Silaha dayalı paradigmalar strateji çok denendi, çok kan aktı. Ama bu mücadele anlayışına artık hiçbir ülkede karşılığı yok diyor. Yani Orhan Miroğlu AKP'de milletvekili yapmış ve hala da şu anda mevcut AKP'nin MYK üyesi. Ya ben Orhan Miroğlu'da burada bir çağrıda bulunmak istiyorum. Sayın Mesut Barzani'nin ve Mazlum Kobani'nin bir araya gelmesinden bu kadar olumlu yaklaşırken ama Türkiye AKP hala Mazlum Kobani'nin başında bulunduğu Demokratik Suriye güçlerini yok etmekle her gün tehdit ediyor ve hala da Minbic civarlarında Tişrin Barajı'nda hala Türkiye'nin ve AKP'nin desteklemiş olduğu Suriye Milli Ordusu tarafından büyük çatışmalar çıkıyor. Yani Orhan Miroğlu bu söylemleri çok kıymetli. Bak, çok kıymetliden kastım şu şekil. Evet, nokta atışı yapmış, çok çok önemli açıklamalarda bulunmuş. Bunu bize değil, biz Kürt halkına değil. Gidip mensubu olduğu partinin genel başkanına ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ikna etmesi lazım. Biz zaten bunları biliyoruz. Biz yıllardır ulusal birlik mesajı veriyoruz. Bütün Kürtlerin bir olması lazım. Ulusal birlik çerçevesi altında birlikte hareket etmeleri gerektiğini biz yıllardır söylüyoruz. Ama ne zaman söylesek AKP ve Erdoğan karşı çıkıyor ve Türkiye'de hala Demokratik Suriye Güçleri terör örgütü listesinde yer alıyor Orhan Miroğlu. Eğer bunu bilmiyorsan bu hatırlatmayı da kendisine hatırlatmak gerektiğini de dile getirelim. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben bir haftadır sürekli bu yeni başlayan süreçle ilgili asıl mevzunun Rojava olduğunu dile getiriyordum, değil mi? Asıl mevzunun Rojava olduğunu dile getiriyordum. Hatta Ben şunu da yorumladım. Bu hiçbir yerde bunun haberi de çıkmamıştır. Ben dedim ki hani PKK'nın silah bırakma karşılığında Türkiye'nin Rojava'daki federal yapıyı tanıyacağını ve karşı çıkmayacağına yönelik bir görüşmeler olduğunu dile getirmiştim. Şimdi Ankara kulislerinden önemli bir açıklama var. Yeni süreçte kritik nokta diyor haberde, Türkiye Rojava'yı kabul mü ediyor? Yani Türkiye eğer PKK silah bırakılırsa federal yapıyı, Rojava'da oluşacak federal yapıya izin verecek mi diye bazı kulis bilgileri var. Onu da sizlere paylaşayım. Onlar da benim açımdan bakmışlar. Şimdi arkadaşlar, DEM Parti İmralı heyetini yaklaşık 9 yıl aradan sonra 28 Aralık'ta İmralı'da tutuklu bulunan PKK lideri Abdullah Öcalan'la gerçekleştiği görüşmede Türkiye'de Kürt meselesinin siyasal çözüm için yeni bir sürecin başlayıp başlama tartışmaları temel gündem maddesi haline gelmiş. Heyet Öcalan'la görüşmesinin ardından kapsamlı bir tura çıktı. Önce meclisteki siyasi partileri ziyaret etti. Heyet daha sonra cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş ve Sayın Figen Yüksekdağ ziyaret etti. Heyetin fiili sözcüsü yürüten Sırrı Süreyya Önder görüşmeler sonuna ilişkin 17 Ocak'ta yazılı bir açıklama yapacağını duyurdu. Bu açıklamada sürpriz bir gelişme bekleniyor. Daha önceki görüşmeler derli toplu bir sonucun kamuoyuyla paylaşılması planlanıyor. Sırrı Süreyya Önder ile Öcalan'la ikinci bir görüşme için önümüzdeki hafta en kısa sürede Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulunacağı söyledi. Bu görüşme sonrasında sürecin somutlaşması ve bazı adımların atılması bekleniyor. İlk etapta hasta tutukların serbest bırakması gibi uygulamalar gündeme geleceği belirtiliyor. Ve izlenim sürecin sonunda Rojava gerçeği. Yani her ne kadar bu süreç devam ederse de asıl mevzunun Rojava'da olduğu söyleniliyor. MHP lideri Bahçeli'nin 1 Ekim'den bu yana Öcalan'a yönelik PKK'nın silah bırakması ve örgütü lağvetmesi çağrısı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır'da PKK'nın kayıtsız şartsız silahlar bırakarak kendini feshetmesi amaçlı sözlerine yeni bir boyut kazandı. Ancak sürecin kamuoyunda açıkça tartışılmayan asıl konusu PKK'nın silahlanması hangi şarta kabul edileceği meselesi. DEM Parti İmralı heyetiyle görüşen siyasi partilerin üst düzey yönetici yaptığı görüşmeler edindiği izlenim Türkiye'nin PKK'nın kendini feshetme karşılığında Rojava'nın statü tanıyabileceği ve bölgeyi iyi ilişkiler gelişebileceği yönünde. Anladın mı arkadaşlar? Diyor ki yani görüşen partiler amaç bu. Eğer PKK silah bırakılırsa, PKK silah bırakırsa şart şu şekil, işte Rojava'daki bir statü olacak. Rojava'da bir statü olacak. Yani federal yapı olarak artık net şekilde söyleyeyim. Rojava'da federal yapı istiyorlar. Çünkü İlhan Ahmet İngiltere parlamentosuna yapmış olduğu konuşmada diyor ki ya federal yapı olmasa bu işin rengi değişir. Suriye'de iç barışı sağlayamazsınız diyor.
Net bir şekilde artık federal yapı istiyorlar. Arkadaşlar ben bir su içene kadar herhalde 15 dakikada konuşuyorum. Hala yayını beğenmeyenler var. Bir yayını beğenelim ya. Ben de suyumu içeyim. 15 dakika aralıksız konuşuyorum. Vallahi helal olsun bana. Şimdi devam edelim. Yani bakın kulis bilgilerine de bu konuşuluyor. Evet. Bu kaynaklar yani görüşen siyasi partilerden de açıklama var. Şunu söylüyor, diyor ki İngiltere ve Amerika tarafları bu doğrudan telkinlerde bulunduğu aktarılıyor. AKP ve bazı muhalefet partileri kaynakları Orta Doğu'daki değişen şartlara dikkat çekerek Türkiye'nin geçmişi Irak, Kürdistan bölgesini kabul edip Erbil'le kurduğu iyi ilişkilere benzer bir sürecin de Rojava'da yaşanabileceği söyleniliyor. AKP'nin üst düzey bir kaynak ise Ankara'nın Kamışlo'yu kabul etmesi hem Türkiye hem de Kürtlere bölgede fayda getirecek değerlendirmesi bulundu. Orta Doğu uzmanları ise Türkiye'nin terör listesinde olmasına rağmen Suriye yönetimi etkili olan HTŞ ile görüşebilmesi örnek gösterilerek uluslararası toplumun da muhatabı kabul ettiği Rojava Özerk Yönetimi ile diyalog kurabileceğini vurguluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da mecliste Suriye'deki Kürt kardeşlerimiz tüm meseleleri çözümün takipçisiyiz, destekçisiyiz, Kürtlerin güvenliğinin teminatıyız açıklamasında bulunduğunu söyleniyor sevgili dostlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar asıl görüşülen çözüm süreci, yürütülen çözüm sürecinin asıl sebebi ilk günden beri söylüyorum. Yani beni sabit izleyenler bilir. Bir haftadır federal yönetimde işte PKK'nın silah bırakma karşılığında Türkiye'nin federal yapıya izin verebileceğini dile getiriyordum. Yoksa 45 yıldır süren bir savaş var. Türkiye ile PKK arasında süren bir savaş var. 45 yıldır defalarca görüşmeler yapıldı. Dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal bir açılım süreci başlattı. Maalesef hayatına mal oldu. O açılım süreci hayatına mal oldu. Sonrasında ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2009 yılında Oslo'da MİT'le PKK arasında görüşmeler yapıldı. O zaman da başarısız oldu. Sonrasında ise en son çözüm süreci 2013 ile 2015 yılları arasında yine aynı şekilde çözüm sürecinin bozulmasının en büyük sebeplerden birisi yine Rojava'ydı. Hatta İmralı notlara baktığımız zaman PYD'nin o dönemki eş başkanı Salih Müslim'in açıklamalarına baktığımız zaman işte Türkiye'nin bazı cihatçılı gruplarla karşı YPG'nin savaşmaması gerektiğini dile getirmişti. Bu da karşı çıktılar arkadaşlar. Karşı çıkmıştı. PYD biz bunu kabul etmiyoruz demişti. Ve sonrasında ise YPG, PYD, Demokratik Suriye Güçleri Türkiye'nin terör örgütü listesine yer aldı. Yani düşünün HTŞ şu anda Türkiye'de terör örgütü listesine yer alıyor. Türkiye'deki Dışişleri Bakanı MİT Müsteşarı gidip açık net bir şekilde Golan ile görüşüyorsa neden şeyle görüşülmesin? Neden Mazlum Kobani ile Rojava Özerk Yönetimiyle neden görüşülmesin? Bakın bütün dünya görüşüyor. Ya İngiltere parlamentosunda